Arkadaşlar herkese merhaba. İsmim Kadir. Ee, kanala ilk videom. Biraz heyecanlıyım çünkü oyunla alakalı ilk defa video çekiyorum ve e, ses tonumu kendim de beğenmiyorum. Sizin de beğeneceğinizi zannetmiyorum ama e, YouTube'a baktığım zaman sadece Pontes var ve o da e, çok sık video atmıyor. Galiba okul okuduğu için. Ee, daha önceden Z S B vardı ve Okans vardı. Bu Okans'la Z S B'nin büyük ihtimal hesapları banlandı. Çünkü Z S B birden kayboldu. Bilenleriniz bilir. Ee, ve Discord kanallarını kapattı. YouTube kanallarını kapattı. Her şeyini kapattı. Ve hiçbir şekilde kendisinden haber alınmıyor. Okans diye bir kanal daha vardı. Onun da yaklaşık altı yüze yakın bir abonesi vardı ama o da ortadan kayboldu. Fakat kanalı hala duruyor. Bu arkadaşlar yoklar. Dediğim gibi yani Türk YouTuber da yok. Amacım çok böyle fenomen olmak, YouTuber olmak değil. Pontes kadar olamam. Ama en azından elimden geldiği kadar bilgiler vermeye çalışacağım size. Biliyorsunuz Lin Kuei Kulesi geldi. Ve bu kuleyle ilgili ekipmanları hakkında bilgi ol-, bilgisi sahibi olmayan kişiler var. Bunu çeviri programlarıyla yapabiliyorlar çoğu insan ama e, ben size şöyle elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. Şöyle gelelim. Aslında kule ekipmanları çok güzel ama e, eski kule olduğu için e, rare ekipmanları maalesef çok vermiyor. Yani en azından bana çıkmadı. Yani şunun mesela çıkmasını isterdim. Bunun haricinde yani rare olarak en iyi eş, e, eşyalardan bir tanesi. Maalesef bu imkansız gibi. Ben size elimden geldiğince e, ekipmanlar hakkında bilgiler vermeye çalışayım. Umarım işinize yarar. E, eğer ki video beğenilirse e, karakterler hakkında ve ekipmanlar hakkında ya da oyunla alakalı başka videolar da çekmeye çalışacağım. Öncelikle birinci ekipmanımıza bakalım. Bu diyor ki e, max olduğu zaman tabi bu şeyler geçerli, özellikler. Siz kendi oranlarınızı zaten e, ona göre bilirsiniz. yüzde elli beş can veriyor ve e, on beş saniye frostbite verme durumu var.
Sub-Zero'ya takıldığı zaman da e, Frostbite'la başlıyor. Yani rakip Frostbite'la başlıyor ve yavaşlıyor. Ve yavaşladığı zaman da e, siz daha rahat bir şekilde rakibinizi haklayabiliyorsunuz. E, X olduğu zaman da rakibin blok kırmasını yüzde elli azaltıyor. Biz bu ekipmanın aynısını bir önceki kulede e, görmüştük. Hatta onu da size göstereyim. Görmeyenler varsa şöyle göstereyim. Hmm, şu ekipman. Hatta bunda tabi görüyorsunuz şurada yüzde elli şansla blok kırılmama durumu var. Tekrar girelim kuleye. Bu arkadaşa gelelim. Bu da diyor ki tüm special ataklarda, yani özel ataklarda yüzde on beş azaltma, yani az gidiyor. yüzde on beş az gidecek special ataklarınızda barlarınız. Bu X olmasına rağmen neden bu kadar oran az, onu anlayamadım. Yani X olmak için bayağı uğraşıyorsunuz ve yüzde on beş veriyor. Çok ilginç. Ben de ilk defa yapıyorum bu kuleyi. Ee, ve ikinci özelliği de tüm e, pardon özür dilerim, e, maç başını da bir kez ölmeden buz klonu ile kurtarıl yani kurtulma şansı var. E, bu buz klonu dediği Sub-Zero'lar genelde e, öldük yani öldü gibi gözüküyor da buz kalıyor ya mesela. Büyük ihtimal onun gibi bir şey oluyor. Bana çünkü denk gelmediği için ben e, bilgi sahibi değilim. Ve bu yüzde elli şansla da patlıyor. Yani yüzde elli şansınız var bunun patlaması. Ve patladığı zaman da e, karşı tarafa Frostbite veriyor. Ve bu da yani bu buzla alakalı hep zaten kule. O yüzden Frostbite e, özellikleri çok. X olduğu zaman da Frostbite'a ve Stun'a karşı dirençli oluyorsunuz. Bu özellik güzel. Zaten bu aralardaki iki yüz elli damage, üç yüz e, can, onları söylemiyorum. Zaten onları siz bilirsiniz. Bunların canları ve atakları diğer kulelerinkine göre daha farklı. Yani daha az. Eski kule olduğu için tabii bu. En son e, iki bin on dokuzda ya da iki bin yirmide gelmiştir. Öyle biliyorum çünkü.
Bu arkadaşa bakalım. Bu arkadaş da diyor ki rakibi yenince buz klonu kuşanıyor. Yani, e, buz kalkanı kazanıyorsunuz. Herhangi bir özel atakta az dem, e, az canınız gidiyor. Ama tabii ki özel atakta hemen kırılıyor. Herhangi bir özel atak attığınız zaman buz klonu da kırılıyor. Bu büyük ihtimal öyle bir şey. Ee, X olduğunda da diyor ki rakiplerden birini yendiği zaman, yani yendiğiniz zaman e, arka tarafta kalan rakiplerin e, bir barlarını siliyor. Çünkü arka tarafta kaldığı zaman barları doluyor illaki. Onların birer barlarını siliyormuş. Bu özellik güzel. Öte, e, gelelim şu zırha. Zırhta diyor ki blok halinde aldığınız hasarın yüzde ellisini yansıtma şansınız yüzde kırktır diyor. Tabi bu X olduğunda. Bir de diyor ki maç başına yirmi beş saniye boyunca buz koruması veriyor. Bu dediğimiz gibi yine o buz kalkanından bahsediyorum. Genelde bu Cold War, e, takımı kullananlar bilirler. E, bu Sonya'nın özelliklerinden biri. Bir de diyor ki X olduğu zaman da blok halinde normal hasarın yüzde yirmi beşini yansıtma şansı yüzde yirmi beştir diyor. E, yani bu ne kadar işe yarar onu bilemiyorum. Gelelim baltamıza. Diyor ki Frostbite etkisinde olan rakibe karşı yüzde seksen normal hasar artışı verir diyor. Bu gayet güzel. Ee, Sub-Zero eğer takarsa bunu diyor ki e, Special Attack birde Frostbite uygulama şansı var. yüzde elli tabi bu. Ee, yani bu da güzel. Son özelliği daha güzel. yüzde elli blok kırma veriyor. E, bu da e, şuradaki arkadaşa özür dilerim. Şuradaki arkadaşla aynı. Bu da yüzde elli veriyor. yüzde elli veren zaten çok az var. Genelde yüzde kırk beş, yüzde otuz beş falan veriyor. Şöyle bakalım. Diyor ki yüzde elli, pardon özür dilerim, yüzde kırk basit ataklarınızda artış veriyor. Düz vuruşlarınızda. Bir de diyor ki rakibi dondurduğunda Strigen etkisi. Ya bu Strigen etkisi büyük ihtimal güçlendirme etkisi, yani güçlenme etkisi veriyor. Bu Terminator'un ekipmanında da vardı. Yani e, Rare, o, e, özür dilerim, Epic ekipmanında da vardı. Güçlenme etkisi veriyor. Bu tabi stoklanıyor mu? Zannetmiyorum ama galiba Terminator'unki stoklanıyordu. Daha da artıyordu.
E, diyor ki bir de, e, X olduğu zaman da yüzde elli rakibin kritik etkisini, pardon özür dilerim, e, yüzde elli şansla rakibin kritik etkisini yüzde elli azaltır diyor. E, bu özellik güzel. Çünkü bazen kritik sağlam vurdukları zaman canınız çok gidiyor. Bu en azından sizin işinize yarayabilir ama dediğim gibi Rare ekipmanları maalesef X yapmak çok zor. Hele ki bu kulelerde daha da zor çünkü e, baktığınız zaman şöyle göstereyim size. Yani burada hep tamam on, e, savaşta bir boss geliyor. Yani gold ekipmanlar, şey gold karakterleri olanlar sel olarak aldıkları için otuz elli dört otuz elli dört gidiyor. Ama e, olmayanlarınki de en azından, e, evrim alıyor. Bu özelliği güzel ama ekipman verme durumu çok düşük. Ya da bilmiyorum, bana çok düşük geldi. Ben birazdan kendi ekipmanlarımı da göstereceğim. Son kata kadar hiçbir şey yok. Sadece son katta ekipman verecek. Bu Uncommon'lar bence en iyi Uncommon'lardan bir tanesi. Yani bu üç tanesi de güzel. Şöyle mumyaya bakalım. Mumya diyor ki yüzde yüz Frostbite'a karşı direnciniz olur diyor. E, az önce bütün saydığım ekipmanlarda zaten Frostbite etkisi falan var diyordu. E, bu ekipman olursa hele ki Uncommon, yani X olması daha kolay. Belki ilk kulede ekipmanlarınız olmadığı için zorlanabilirsiniz ama X olduğu zaman hiçbir şekilde Frostbite'dan yana sıkıntınız olmaz. E, bir de burada diyor ki yüzde elli şey özür dilerim, e, yüzde on beş, e, özel ataklarında kullandığınız barlar yüzde on beşi kalır diyor yani. Cimrilik yapıyor. Bu özelliği güzel. Az önce say gösterdiğim Epic ekipmandaki de yüzde on beşti. Yani bu uncommon, o Epic. Yani onun biraz daha farklı olması lazımdı ama neyse. Bu mumya güzel. Şurada gelelim buz bombasına. Ee, bu da diyor ki yüzde yirmi güç barınızı doldurma şansınız var. Yani şansınız var derken yani güç barınızı dolduruyorsunuz daha hızlı yüzde yirmi. Ee, bir de rakip oyuna başlar başlamaz eğer bu sizde takılı olursa rakibiniz direkt donuyor. Ve bu da güzel. Hele ki bu ekipman birçok kişi tarafından da tercih ediliyor. Yani Faction Wars'ta bile kullanılıyor. Çok güzel bir ekipman. Tabii bende X değil. O yüzden daha nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
Bu da Sub-Zero'nun Brutality ekipmanı. Ee, bu uncommon tabi. Normalde rare oluyor. Sadece e, Jade'inki galiba epic'ti. Ona bakarız. Onun haricinde epic olan başka ekipman yok. Yani iki tane ekipmanı var. İkisi de epic. Shirai Kulesi'nden gelen bir ekipman o da. Bunların özellikleri diyor ki yüzde kırk basit ataklarınızda daha fazla vurursunuz diyor. Ve diyor ki eğer e, savunma yaparsanız, yani blokta kalırsanız yüzde yirmi şansla rakibinizi dondurur diyor. Tabi bu ne kadar işe yarıyor dediğim gibi onu da bilmediğimiz için yorum yapamıyorum. Ve son olarak şuradaki arkadaşa gelelim. Diyor ki maç başına bir buçuk barla başlarsınız diyor. Bu gayet güzel. Ee, ve diyor ki donmuş rakibe yüzde yüz ölümcül vuruş vur, vurma durumunuz var. Bu harika bir özellik. Yani hele ki e, Churchill of Sub-Zero ile <laughs> beraber gayet mükemmel olur. Tabi ondaki şans oranı tutması lazım ki öyle sağlam vursun. Ve bir de diyor ki X olduğu zaman da e, donmuş rakibe vurunca kanama şansı, yani kanama durumu oluyormuş. Yani donmuş rakibe vurduğunuz zaman kana, kanaması oluyor. Yani bu finalde bunların ikisinin de verileceği tartışılıyor. Bazen e, bazıları diyor ki bunlardan bir tanesini verecek. Uncommon ya da Epic. E, bazıları diyor ki ikisini beraber verecek. Eskiden ikisini beraber veriyormuş. E, şimdi kule değişti vesaire diyorlar. Tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Ben sadece e, e, şu anda yüz altmış beşinci kattayım. Yani üç savaşım kaldı. O zaman finalde ne çıkıyor göreceğiz. Hayırlısı. Şimdi kendi ekipmanlarımı göstereyim. Şöyle yapalım. Şuradan Lin Kuei.
Lin Kuei'ye şöyle geldik. Bendeki ekipmanlar bunlar arkadaşlar. Yani şu birinci evrimde şu var. Görüyorsunuz uncommon'lar falan zaten perişan. Yani en kötü kule ekipmanlarım bunlar diyebilirim. Onun haricinde kule ekipmanlarım gayet iyi. Ama maalesef bunlardan yana şansım yok. Görüyorsunuz kule ekipmanlarım bu şekilde. Az önce dediğim e, özür dilerim. Az önce dediğim ekipmanlar bunlar arkadaşlar. Yani Jade'in bir zırhı var. Ee, bir de şöyle yüzüğü var. Bunların ikisi sadece epic ekipman. Brutality için. Onun haricinde geriye kalanların hepsi mesela e, Liu Kang'inkine baktığınız zaman bu Rare, bu Epic. Scorpion'unkine baktığınız zaman bu Rare, bu Epic gibi. Yani bu şekilde. Benim ekipmanlarım da bunlar. Karakterlerime şöyle göstereyim size. Benim karakterlerim bu şekilde. E, tabii ki hepsi fix değil. İlla ki içlerinde benim de X olmasını istediğim ve onu kullanmak istediğim karakterler var. Ben X olmadığı zaman pek e, karakter kullanamıyorum. Yani sevmiyorum düşük olduğu için. Ama mesela hangilerinin X olmasını istiyorsun diye sorarsanız mesela şuradaki Classic Movie Raiden, bunun X olmasını isterdim. Ee, şuradaki Fire God Liu Kang'inkini de isterdim. Joker'inkini de isterdim. Bunların üçünün gerçekten olmasını çok isterdim. Burada Mortal Kombat on bir Liu Kang var. Onun bende olmasını, hatta X olmasını çok isterdim. Çoğu şey X olmasın da o X olsun. O karakter bende olsun çok isterdim. Ee, arada bir Shang Tsung'la e, oyuna girip e, onu kopyalıyorum ve Mortal Kombat on bir Liu Kang'i oynuyorum. Tabii bu yirmi saniye sürüyor. Çıkıp bir daha giriyorum. Bir daha aynı şekilde devam ediyorum. Eğlenceli oluyor. Ee, benim de eksiklerim bunlar.
Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. E, umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. E, dediğim gibi eğer ki video videoyu beğenirseniz, e, videoyu izlemekten hoşlandıysanız veya sevdiyseniz e, ilerleyen zamanlarda ben de belki heyecanımı yenmiş olurum. Daha iyi videolar atmaya çalışırım. Size daha iyi yardımcı olmak için elimden geleni yaparım. E, İlerleyen zamanlarda bazı sürprizlerim de olacak size. E, umarım beraber kanalı büyütürüz ve güzel bir aile oluruz. Hem sohbetimiz olur. İleride belki e, sayımız artarsa kendimize bir grup kurup işte Telegram grubu, Discord grubu gibi e, onları kurup da orada kendi aramızda sohbetimizi de yapabiliriz. Bildiğimiz şeyleri, bilmediğimiz şeyleri birbirimizden öğreniriz. E, güzel bir ortam olur diye düşünüyorum. E, şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. E, iyi oyunlar.